Oğlan tavşan. Bir küçücük aslancık varmış, bir küçücük aslancık varmış. Kırlarda koşar oynamış, kırlarda koşar oynamış. Babası onu pek çok severmiş, babası onu pek çok severmiş. Sen benim canımsın dermiş, sen benim canımsın dermiş. Aslan baba harpte vurulmuş, aslan baba harpte vurulmuş. Küçük de köyden kovulmuş, küçük de köyden kovulmuş. Bu hikayenin sonu pek hoşmuş, bu hikayenin sonu pek hoşmuş. Söylemem söylemem hoşmuş, söylemem söylemem hoşmuş.